yüz yetmiş beş bin öğrencimiz pazartesi günü iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına merhaba diyecek. Hepsine de hoş geldiniz diyoruz. Malatya'mızda o depremden sonra otuz sekiz okulumuzun yıkım kararı verildi. otuz sekiz okulumuzun bazı okulları da ikişer binalı olduğu için aslında kırk üç tane binamız var demektir yıkım kararı verilen. Ve bu yıkım kararlarına istinaden öğrencilerimizi her velimiz gibi biz de düşündüğümüz için çocuklarımızı yıkım kararı verilen okullarda tutmamak adına onlara ulaşabilecekleri en yakın okulları planlamaya çalıştık. Tabii ki bu süre zarfında, e, okullarımızdaki öğrenci sayısı ya da ikili okul sayımız haliyle artacak ama buna biz Malatya olarak hep beraber öğrencisiyle, velisiyle, öğretmeniyle, idari kadrosuyla ve yöneticileriyle omuz omuza bu süreci geçirmek zorundayız. Yani hepimiz eğer el ele girersek, olursak omuz omuza inşallah bu süreci atlatırız. Nihayetinde Malatya'mızda yüz yirmi iki tane inşaatımız var. Ve, e, yıkılan okullarımız şu an onun öncesinde bir bürokrasisi var. Yıkım enkaz bedellerinin oluşturulması lazım. Bunun piyasa araştırması, akabinde ihaleye çıkılması, ihale bekleme süreci, itiraz süreci gibi. Bu süreçlerde göz önünde alındığı zaman şu an seksen iki tane sıfırdan yapılacak ve bu seksen ikinin içinde otuz sekiz, parantez içinde kırk üç okulumuzun yıkım kararları verilenlerle dahil kırk beş tane okulumuzun biz proje ihale olarak bölümümüze teslim ettik. YİKOP ve Milli Eğitim olarak el ele, omuz omuza şu an kırk beş tanesiyle inşallah yakın zamanda da ihale sürecini bekleyip bitecek ve, e, inşallah bu arada ilk temel atmalarına da başlamış olacağız. Diğerlerinin de süreci devam ediyor. E, bizim yirmi tane teknik elemanımız var inşaatta. Bir tane mimarımız var. Gecelerini gündüzlerine katıyorlar. Bağışçılarımız oldu bu arada. Ee, yeni yapılacak okullarımızdan bazılarını bağışçılarımız üstlendi. Bağışçı anlamında şu an yedi tane sadece kendisi sıfırdan yapanlar var. Bunlardan biten olanlar da var önceki süreçten bağışçı olarak. Yeni bağışçı olarak da dört tane, bugün bir tane daha protokol imzaladık. dört tane de bağışçımız var. Devlet yatırımında, il yatırımında olan okullarımızın yüzde elli birlik kısmını, resmi bir, e, yüzdelik dilimidir o. Onu kabul ettiler, kendileri yapmak istediler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Şu an inşallah, e, onların teslimatını bekliyoruz. İşte bir Kubilay İmam Hatip'imiz var. Onun henüz inşaatı bitmedi. Geçici kabulünü bekliyoruz. Yıkılan Abdülkadir Eriş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz var. Temmuz'un otuz birinde teslim edeceğiz dediler. Ama hala daha, e, teslimini alamadık. Bununla ilgili bizim de girişimlerimiz yine devam ediyor ama TOKİ tarafından yapıldığı için oraya çok müdahil olma şansımız olmuyor. Ama buna rağmen bakanlığımızla da görüştük. Onlar da TOKİ ile görüştüler. Hızlandırmaya çalışıyoruz. Kazım Karabekir keza aynı şekilde bitti. Kazım Karabekir başlayacak. Diniye Çalık aynı şekilde bitti.
Ee, Şehriban Günata e, bağışçı tarafından yapılmıştı. Mehmet Ali Aydınlar Fen Lisemiz de yine bağışçı tarafından yapıldı. Onlar zaten ikisi de proje okulu olduğu için öğrenci alımlarını yaptı. Hatta Mehmet Ali Aydınlar Fen Lisemiz çok hızlı bir giriş yaptı. Ee, Erman, e, Erman Ilıcak birinci sırada, ikinci sırada Fetih Gemuhluoğlu, üçüncü sırada da Mehmet Ali Aydınlar olarak e, yüzdelik dilim olarak söylüyorum. Şehriban Günata da onları dördüncü sırada takip ediyor. Evet ki onlar da bu sene yeniden öğrencilerine kavuşacak inşallah. Planlama yapılırken en doğru şekilde planlama yapmaya çalıştık. Bizim Kemal Özalper okulumuzun öğrenci sayısı ilk ve ortaokul toplam bin sekiz yüz öğrencisi var. Şimdi bin sekiz yüz öğrencimizi aslında Feyzullah Taşkınsoy binamız bitmiş olsaydı oraya taşıyacaktık ve orada çocuklarımız öğlenci olarak ya da sabahçı olarak Feyzullah Taşkınsoy'la beraber Kemal Özalper ilkokul ve ortaokul şeklinde devam edecekti. Ancak inşaat henüz bitmedi. Bu sefer çocuklarımızı, bin tane ortaokul öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizi bizim yerleştirmemiz gerekiyordu. Kemal Özalper'e en yakın durumda bulunan özel idare ilkokulu var. on yedi derslikli. Buraya ilkokulun hepsi de sığmıyor. Yani on yedi dersliğe mümkün değil. Zaten orada bir okul var, hali hazırda mevcut. Bir okula misafir göndermek zorundasınız. Kemal Özalper'in en yakınında bulunan dokuz yüz ve dokuz yüz elli metre mesafede iki okulu vardı. Bu sefer biz acaba ilkokul mu ortaokul mu diye hiç düşünmedik. Neden? Çünkü ilkokul çocukları daha küçük, daha yakın mesafede gitsin istedik. O yüzden de bir ve ikinci sınıfları özel idareye, üç ve dördü aralarında altmış metre kadar bir mesafe var. Diğerini de Mustafa Kemal Ortaokulu'na verdik, üç ve dördü. Ve o civarda bizim çocuklarımızın gidebileceği başka bir okul yok. Geriye kalan bin tane öğrenciyi biz en yakın mesafe diye adlandırdığımız dört kilometre mesafede, çünkü başka okul yok. Eğer benim gözümden kaçan o süre zarfında bir bina, bir okul varsa hemen oraya taşıyalım çocuklarımızı. Hiçbir sorunumuz yok. Bin tane öğrencinin yerleşeceği Kemal Özalper'e en yakın bir okul olması gerekiyordu. Bu da dört kilometre mesafedeki Abdülhamit Han Ortaokulu'ydu. Evet, velilerimiz şu anlamda haklı. Ya benim üç tane çocuğum var. Birini oraya, birini oraya, birini oraya götüreceğim. Ama çocuklarımızın sağlığı, çocuklarımızın can güvenliği her şeyden önemli. Bizim kontrolümüzün dışında gelişen işte bir deprem oldu. Depremden dolayı çocuklarımızın can güvenliği için taşımamız gerekti. Abdülhamit Han Ortaokulu'na da bu yüzden ortaokul çocukları bir arada olsun en azından istedik. Çünkü başka zaten yakın mesafede okul da yok. Tabii bu taşımayla ilgili işte hani servis ücretsiz taşınsın en azından diye talepler geldi bize. Ama mevzuat gereği biz bunu yapamıyorduk. Ama sağ olsun e, Milli Eğitim Bakanlığımız bir yazı yayınladılar ve bu yazıda denilen şey depremden dolayı Yıkım kararı verilen okulun öğrencilerinin iki kilometre üzerindeki okullara taşındığı takdirde <clears throat> taşıma sistemi dediğimiz taşımacılık yöntemiyle öğrencilerimiz ücretsiz bir şekilde taşınacak. Buna o kadar çok sevindim ki e, çünkü velilerimiz en azından bu anlamda rahatlamış olacaklar. İlkokula bir şey yapamıyoruz. Neden? Çünkü zaten kilometre anlamında dokuz yüz metrelik bir ya da dokuz yüz elli metrelik mesafe olduğu için, yani iki kilometrenin altında olduğu için bir şey yapamıyoruz. Feyzullah Taşkınsoy okulumuz bittiği zaman bize şu an Kasım'ın sonu gibi dedi müteahhit. O zaman da Feyzullah Taşkınsoy'un kendi okullarına taşınacak. Ondan sonra da biz de Kemal Özalper'in hem ilkokul kısmını hem de ortaokul kısmını Allah nasip ederse Feyzullah Taşkınsoy'a taşıyacağız.